Taşıtlar. Hadi şimdi taşıtları tanıyalım. Bu uçak. Uçak havada uçar, kuşa benzer. Yanda kanatları vardır. Uçak başka bir şehre ya da ülkeye gitmek isteyen insanları hızlıca götürür. Hava otobüsü gibidir. Uçak havadan geçerken çok ses çıkarır. Ooo diye ses çıkarır. Birlikte bu sesi çıkarmak ister misin? Hadi birlikte yapalım. Oo. Bu araba. Araba başka bir yere gitmek için kullandığımız araçlardır. Dört tekerleği vardır. Herkesin kendi arabası olabilir. Bu bisiklet. Bisiklet iki tekerlekli bir araçtır. Pedalları çevirerek bisikleti süreriz. Bu motosiklet. Motosiklet bisiklete benzer ama pedalları yoktur. Bak, motosikletin direksiyonunu iki eliyle tutuyor. Tuttuğu yerlerde de fren ve gaz var. Böylece oraları çevirerek motosikleti sürer. Bu polis arabası. Polis arabası beyaz ve mavi renkli bir arabadır. Polis arabasını polisler sürerler. Bak, yukarıda kırmızı ve mavi lambalar var. Onları yakarak siren çalarlar. Bu itfaiye kamyonu. İtfaiye kamyonu kırmızı renklidir. Yukarıda merdiveni vardır. Bir yerde yangın çıkarsa itfaiyeciler itfaiye kamyonuyla oraya giderler. Sirenlerini çalarlar. Nani nani diye ses çıkarır bu sirenler. Şimdi sen de birlikte bu sesi çıkarmak ister misin? Hadi birlikte yapalım. Nani nani. Çok güzel oldu. Bu ambulans. Ambulans yaralıları hastaneye götürür. Onun da sireni vardır. Yukarıda kırmızı ve mavi renklidir. Eğer yolda sirenleri çalan bir ambulans görürsek arabamızı kenara çekip ona yol vermeliyiz. Bak, bu tren. Trenler yine toplu taşıma aracıdır ama rayların üzerinde giderler. Yukarıda dumanı tüter. Çuf çuf diye ses çıkarır. Birlikte bu sesi çıkarmak ister misin? Çuf çuf. Aferin sana, çok güzel oldu. Bu gemi. Gemiler denizde ya da okyanusun üzerinde sürülen büyük toplu taşıma araçlarıdır. İnsanları ya da eşyaları taşıyabilirler. Gemilerin altta motoru vardır. Motorlar pervaneyi döndürür. Böylece gemiler ilerlerler. Bu helikopter. Helikopter havada sürülen bir araçtır. Birkaç kişi taşıyabilir. Yukarıda pervanesi vardır. Bak, bu pervane döndükçe helikopter havada yukarı doğru uçmaya başlar. Pervane döndükçe ses çıkarır. Bu otobüs. Otobüsler karada yani yolda sürülen toplu taşıma araçlarıdır. Pek çok yolcuyu başka yerlere götürür.
Bu kamyonet. Kamyonet yük taşımak için kullanılan araçlardır. Karada yani yolda sürülür. Bu beton mikseri. Beton mikseri inşaat yani ev gibi binalar yapmak için kullanılır. Arkadaki yuvarlak yere su ve çimento koyarlar. O döndükçe içinde karışır. Böylece hızlı bir şekilde ev yapabilirler. Bu kamyon. Kamyon çok fazla yükü taşımak için kullanılan büyük araçlardır. Kamyonlar da karada sürülürler. Bu vinç. Vinç yükleri ucuna bağlanıp bir yerden başka yere götürmeye yardımcı olur. Bu dondurma arabası. Dondurma arabasının arkasına dondurmaları koyarlar. Gelen çocuklar buradan dondurma alırlar. Bu kar aracı. Yolda çok fazla kar birikmişse yolda yürümek ve araba sürmek çok zor olur. Kar araçları karları yoldan çekerler. Böylece yollar temizlenir ve insanlar yolda yürüyebilirler. Arabalar da sürülebilir. Bu çekici. Çekici yolda kalan arabaları başka yere çekmeye yarar. Bu karavan. Karavan insanların evi gibidir. Eğer bir yere tatile gitmek istersen otel yerine karavanda kalabilirsin. Şimdi taşıtları bulalım. Bunlardan hangisi uçak? Uçak nasıldı? Hatırlıyor musun? Kuş gibiydi, yanda kanatları vardı. Hadi göster bakalım. Uçak nerede? İşte uçak burada. Aferin. Peki bunlardan hangisi otobüs? Otobüs nasıldı? Toplu taşıma aracıydı değil mi? Pek çok insanı başka yere götürürdü. Uzun bir araç değil mi? Hadi bakalım eline göster. Bunlardan hangisi otobüs? Aferin, işte bu otobüs. Peki bunlardan hangisi beton mikseri? Beton mikseri nasıldı? Arkasında yuvarlak var değil mi? Oraya çimentoyla su koyup karıştırıp ev yapacaklardı o malzemeyle. Hadi bakalım göster. Hangisi beton mikseri? İşte bu beton mikseri. Aferin. Peki bunlardan hangisi dondurma arabası? Dondurma arabası nasıldı? Arkasında dondurma koyuyorlardı ve çocuklar gidip onlardan dondurma alıyordu. Elinle göster bakalım. Aferin, işte bu dondurma arabası. Şimdi ambulansı bulalım. Ambulans nasıldı? Yukarıda sirenleri vardı. Bir minibüs gibiydi değil mi? Hadi bakalım göster. Hangisi ambulans? İşte bu ambulans. Aferin. Tamam, şimdi treni bulalım. Tren nasıldı? Çok uzun bir araçtı. Üstünde dumanlar tutuyordu. Çuf çuf diye ses çıkarıyordu. Hadi bakalım şimdi treni göster. Tren nerede?
İşte tren burada. Aferin. Şimdi de itfaiye arabasını gösterelim. İtfaiye arabası nasıldı? Üstünde bir merdiveni vardı. Kırmızı renkliydi. Ve sirenleri vardı. Nani nani diye çalıyordu sirenleri. Hadi bakalım göster. Hangisi itfaiye kamyonu? İşte bu itfaiye kamyonu. Aferin. Peki bunlardan hangisi gemi? Gemi nasıldı? Gemi suda giden bir araçtı. Altında pervaneleri vardı. Hadi göster bakalım. Hangisi denizde gider? İşte bu gemi. Aferin. Peki bunlardan hangisi polis arabası? Polis arabası nasıldı? Mavi ve beyaz renkliydi. Üstünde sirenleri vardı. Şimdi göster bakalım hangisi polis arabası? Evet, işte bu polis arabası. Aferin. Şimdi motoru bulalım. Motor nasıldı? İki tekerlekliydi o da. Ama pedalları yoktu. Hadi bakalım göster. İşte bu motor. Aferin. Peki bunlardan hangisi vinç? Vinç nasıldı? Uzun bir demiri vardı yukarıda, değil mi? Ağır yükleri kaldırmak için kullanılırdı. Hadi bakalım vinci göster. İşte vinç burada. Aferin. Şimdi kamyonu bulalım. Kamyon nasıldı? Arkasında büyük bir kasası vardı. Hadi bakalım göster. Hangisi kamyon? İşte bu kamyon. Aferin. Şimdi helikopteri bulalım. Helikopter nasıldı? Üstünde dönen bir pervanesi vardı. Ve yukarı doğru havalanır, havada uçardı. Evet, şimdi elinle göster. Hangisi helikopter? İşte bu helikopter. Aferin. Şimdi kar arabasını bulalım. Kar arabası nasıldı? Yerdeki karları iterek yolları açıyordu. Hadi bakalım göster. Hangisi kar arabası? Aferin sana. İşte kar arabası bu. Şimdi de çekiciyi bulalım. Çekici nasıldı? Yolda kalan bir araç varsa eğer onu çekerek başka bir yere götürürdü. Hadi bakalım elinle göster şimdi. İşte bu çekici. Aferin. Sen taşıtları çok iyi öğrendin. Ama eğer hayvanları da öğrenmek istersen kanalımdaki diğer videolara da bak ve abone olmayı da unutma.